Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere güzeller güzeli çiftimiz Özberk çiftinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncularımızın bu muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de Özberk çiftini seviyorsanız ve bu tip romantik görüntülerin devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.